Kronik hepatit B tanısı konulduktan sonra tedavisi için belli ilaçlar vardır ve bu ilaçların doktor tarafından verilmesi gerekir. Ama bunun takibi de oldukça önemlidir. Belirli aralıklarla bu kişiler doktoruna gitmeli ve belirli testlerine baktırarak özellikle virüsün ne kadar çoğaldığı durumuna ve karaciğer durumuna bakarak tedavisini takip etmelidir bu kişiler. Mutlaka tedavi alması gereken hastalardır. Belirli kıstaslarla, belirli şartlarla. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı bunu tanımlamıştır. Belirli tanımlar durumunda kişilerin ilaç alması gerekir. S G K altında ise, özel hekimlikte ise daha rahat bir tedavi şansı olabilir. Ama Sağlık Bakanlığı tarafından tanımlanmış olan tedavi biçimi de yine uzmanlık derneklerinin aracılığıyla zaman zaman değişime uğrayabilirler, değiştirilebilirler. Sonuç olarak hepatit B tanısı almış kimseler hekim kontrolünde tedavi olup kontrollerini yaptırmalıdırlar. En geç altı ay içerisinde mutlaka hekim görmeleri gerekir.